Merhaba sevgili arıcı kardeşlerim. Bugün dört Nisan iki bin yirmi bir Giresun merkezden hepinize selam ve sevgiler. Gene arılığımıza geldik arkadaşlar. Arımıza bakım yapacağız. Ballı Kovan YouTube kanalımıza abone olup videolarımızı beğenirseniz daha iyi videolar çekmemize yardımcı olursunuz, teşvik edersiniz arkadaşlar. Bu arımız önceki videolardaki arımız arkadaşlar. Şöyle açıp bakacağız. Gördüğünüz gibi havaların soğuk gitmesinden dolayı sıkışık devam ettiriyorduk arılarımızı. Gördüğünüz gibi bayağı bir sıkışmışlar. Şimdi buna çerçeve de vereceğiz bugün. İki gün önce iki gün önce arkadaşlar ee, şurup vermiştik. Ben proteinli şurup vermiştim. Onu da e, altı yüz gram olarak vermiştim arkadaşlar. Şöyle çok az kalmış. Proteinli şurup hazır inver şurup olduğu için gördüğünüz gibi e, pembe renkte. Protein yavruların gelişmesi açısından iyi oluyor. Doping gibi oluyor diye verdim arkadaşlar. Şöyle koyalım. İçine doğru gitsin. Şurupluktan alırlar. Havalar düzelmeye başladı. Baharı gerçekten iyi hissediyoruz. dört çerçeve bir arımız. Hem kontrol edeceğiz hem de bir çerçeve vereceğiz arkadaşlar. Bakalım. Evet, gayet güzel gözüküyor. Siz de görüyorsunuz. Köpüğümüzü sekiz çerçeve olana kadar, havalar ısınana kadar almıyorum ben. Şöyle yana doğru çekelim köpüğümüzü. Heh, köpüğümüzü hep almıyoruz. Şurupluğumuzu alalım. Evet. Ee, bu sıkışıklıkta arkadaşlar artık havalar açmaya başladı. Sıkışık devam ettirirsek oğula meyillenebilir arılarımız. Artık sıkışıklığı bırakacağız. Gevşekliğe geçeceğiz arkadaşlar. Ee, tam zamanı. Bakın son çerçevedeki arı yoğunluğunu görüyor musunuz? Artık e, yani şöyle artık arımız çerçeve istiyor gerçekten. Tekrar yerine koyalım. Kameramız düzgün bakalım. Evet. Çerçeveyi nasıl vereceğiz? Geçen seneden kabarmış çerçevelerimiz vardı arkadaşlar. altı çerçeve olana kadar kabarmış çerçeve vermeyi tercih ediyorum. Eğer kabarmış çerçeveniz yoksa tabii ki ne yapacaksınız? Ham çerçeve e, verebilirsiniz. Onu da yapacak bir şey yok. Mecbur verilecek. E, evet. Bir hemen yavru sahası kontrolü yapacağız. Bir sıkıntı var mı? Yok mu? Evet, bal durumumuz nedir? Polen durumumuz nedir? Maşallah arkadaşlar bakın. Görebiliyor musunuz bilmiyorum. Şöyle evet biraz duman vurayım açılsın. Polen gayet güzel polen geliyor. Zaten depoladıkları polenden belli. Bu çerçeve tamamen bu yüzü polen. Evet, diğer yüzü Evet, bu yüzü de polen. Evet. Artık arkadaşlar e, stok e, stok durumuna çok bakmıyoruz. Çünkü artık gün aşırı belki iki günde üç günde bir şuruplama politikasına geçeceğiz. Dolayısıyla e, stok olup olmaması artık çok bizi şey yapmıyor. Olursa tabii iyi. Stok olan arı kendisini daha güvende hisseder. Daha hızlı gelişir. Ama biz düzenli şurup vereceğimiz için aynı işe geliyor. Varova ilaçlamamızı yapmıştık zaten. Şeridimiz orada görüyorsunuz. Evet, şöyle bir yavru sahasına bakıyoruz. Gördüğünüz gibi şöyle bir dumana tutayım. Dumandan çıkan arılarımız bir açılsın. Şöyle arkadaşlar. Yavru sahasını genişletmeye başlamış. Evet. İki çerçeveye basmış. Ee, görüyor musunuz? Şöyle bakayım. Evet. Şuralar hep yavru arkadaşlar, böyle komple. Bakalım. Evet. Çerçevenin tamamını arkadaşlar yavruyu basmış. Artık bundan sonra full yavrulu çerçeveler göreceğimiz zamana geldik arkadaşlar. Bundan sonra full yavrulu çerçeveler Karadeniz bölgesi için. Evet. Haziran onu yirmi gibi kestane balı oluyor. Bu sene mevsim biraz bir ay kadar ileriden gittiği için Haziran'ın sonu gibi düşünüyorum ben kestaneleri. Yani önümüzde iki buçuk ay falan var. Nisan, Mayıs, Haziran iki buçuk ayımız var. Gördüğünüz gibi yavru sahası çok güzel. Evet. Yavru sahası gayet güzel. Hep yavru. Ee, yavru gözlerine bakıyoruz. Varova deliği var mı? Arıların sırtına bakıyoruz. Varova var mı? Varova yok. Ta yukarılara kadar yavru atmışlar arkadaşlar. Evet. Buraya da bakalım. Gördüğünüz gibi yavru sahası gayet genişlemiş, fulllemiş. Bu hemen şöyle söyleyeyim, bir ay içinde ne yapar bu? Ee, bir ay içinde demişim. Ee, iki hafta içinde bu dörtten sekiz çerçeveye çıkar arkadaşlar. Bir de duvarına bakalım. Bir de duvarına bakalım. O, duvar ağır. Duvarı ballı gerçekten. Evet. Duvar ağır arkadaşlar. Ee, duvarında polen var bu yüzünde. Güzel de polen gelmiş. Bu yüz hep polen arkadaşlar. Şöyle duvarımızda polen.
Evet, duvarımızın diğer yüzü de bal. E, polenli arıları görüyorsunuz arkadaşlar. Çerçeve hem gözlerde hem arıların sırtında polen var. Yani maşallah bu arımız gayet iyi. Bunu hemen şöyle koyalım. Şimdi buna çerçeve vereceğiz. Kabarmış çerçeve vereceğiz arkadaşlar. Ee, kabarmış çerçeveyi nasıl vereceğiz? Ona bakalım. Ben geçen seneden e, bal süzdükten sonra almış olduğum çerçeveleri poşetlemiştim. Buzdolabında muhafaza etmiştim. E, buzdolabına koyup dondurup daha sonra çıkartıp istiflemiştim. Şimdi onlardan poşetlerini açıp vereceğim arkadaşlar. Ee, çerçeve verirken dört çerçeveli arımız. Şunu yapacağız arkadaşlar. Bundan sonra arımızın içindeyiz. Yavru en son yavrulu çerçeveden sonra en son yavrulu çerçeveden sonra kabarmış çerçevemizi vereceğiz arkadaşlar. En son yavrulu çerçeveden sonra kabarmış çerçevemizi. Gördüğünüz gibi poşetlediğim kabarmış çerçevem. Az da balı var. Kemer balı. Şöyle açıyorum. Evet. Çok güzel. Ee, şu şekilde arkadaşlar. En son yavrulu çerçeveden sonra e, boş çerçevemizi vereceğiz. İsterseniz e, hemen de arılar geldi üstüne. Şöyle e, şerbet de dökebilirsiniz arkadaşlar. Arının temizlemesi için şöyle bir gezdirelim şerbetimizi, yaptığımız şerbeti. Bu arının daha iyi temizlemesine yardımcı olur. Şöyle iki yüzüne de bir şerbet döküyorum. Ee, hem arının sevmesi hem de e, ilgi alakasını arttırması açısından, e, rahat işlem yapabilmesi açısından iyi oluyor. Gördüğünüz gibi daha önce hazırladığım birebir şerbetimi de çerçevenin üstüne sıktım ve araya koydum. Şimdi ne yapacağız bunu arkadaşlar? Ee, arının bunu tekrar bir elden geçirmesini, temizlemesini, daha sonrasında ise günlük yumurta atmasına bakacağız. Günlük yumurta attığı zaman e, bu çerçeveyi ikinci sıraya alacağız arkadaşlar. Arımızın yoğunluğuna göre tekrar buraya kabarmış çerçeve vereceğiz. altı çerçeve, yani bir tane daha kabarmış verdikten sonra e, ham çerçeve verip arıya kabarttıracağız arkadaşlar. Çünkü bahar mevsiminde eski çerçeveyi arımız çok sevmiyor. E, yeni e, kabartıp e, yeni kabarttığı çerçeveye yavru atmasını daha çok seviyor. Onun her tarafına yavru atıyor. Bu kabarmış çerçevelerin bir kısmını atıyor, bir kısmını atmıyor. Evet, şimdi e, bu sezon daha yeni çerçeve veriyorum arkadaşlar. dört Nisan itibariyle daha yeni çerçeve vermiş oluyoruz. Şöyle Şurubum vardı. Poşetle uğraşacaklar. Dibinde az bir şurup kalmış. Ee, alsa iyiydi ama herhalde akmıyor da. Akmadığı için bunu alacağım artık arkadaşlar. Çünkü poşeti lime lime etmekle uğraşmasın. Şöyle e, şimdi çerçeve temizlemiyoruz. Şey e, kovan temizlemiyoruz. Ne yapıyoruz arkadaşlar? Ee, biraz daha havalar ısındığında ay, havalar ısındığında ne yapacağız? Çerçeveyi, e, kovanı temizleyeceğiz arkadaşlar. Şimdi çerçevemizi verdik. E, güzel de oldu. Hadi size iyi yavru atmalar bakayım güzel arılar. Sevgili kardeşlerim, e, bu kovanla bunu yaptık. İki gün sonra e, bir bakacağız yavru atmış mı, verdiğimiz çerçeveye ne yapmış. Bundan sonra arıların e, yolunu açmak gerekiyor arkadaşlar. Yürü be koçum demek gerekiyor. E, bu işlemleri biz de yapacağız. Arkadaşlar kendinize iyi bakın. Ballı Kovan kanalımıza, yani bu videoyu izlediğiniz kanala alt tarafta abone ol yazısı vardır. Ona tıklayarak abone olursanız ücretsizdir. Sonraki videolarımızla ilgili size bildirim gelir. Anında izlemeye başlayabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Bereketli sezonlar diliyorum.